Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin orta halli ekiplerinden Bournemouth ile ligin beklentilerin altında kalan ekiplerinden Manchester United karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Bournemouth, deplasman ekibi United'ı ağırlıyor. Ev sahibinin ligden düşme gibi bir korkusu yok şu an için fakat Avrupa liglerini de zorlayacak seviyede değil. Deplasman ekibi United ise oyun olarak biraz toparlandı ve Şampiyonlar Ligi'ni zorlamak istiyor. Ben her iki ekibin de golcülerinin konuşacağı bir doksan dakika bekliyorum. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yirmi yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.